Şimdi kazaklarımı falan bir ayıklayıp, ay çok güzel kokuyor. Bunu yıkamışım ve koymuşum ve bunu hiç giymedim. Hiç giymedim derken bu kış hiç <laughs> giymedim tabii ki de. Ama ay hala yumuşatıcı kokusu üzerinde de, hangisiyle yıkadım acaba? Şöyle siyah boğazlı. Boğazı bir tık dar, ondan beni daraltabiliyor ama bir hoşuma gitti. Bunu giyeyim. Şimdi kazaklarımı... Oh, bu da mis gibi kokuyor çünkü bunu da yeni yıkamıştım. Ama işte bu saç toz toplanıyor. Bu kazakların en kötü yönü bu. Benim de saçım uzun olduğu için mesela yani hep onların üstünü ayıklıyorum. Şey var, sadece toz alıcı var. Onlarla da onu deneyeyim. Böyle şeyler işte. Böyle kazak, o kısa kollu kazağın üstüne bunu giydim. Aslında bunu giymeyi düşünmüyordum ama neyse. Şimdi şöyle, niye açtım? Onu söyleyeceğim. Yağmur Vardar'ın önerdiği bu Resh Lab'in retinolüne başladım. İşte daha nazik bir retinolmüş. İçinde alkol falan yokmuş. 2 kere kullandım yani. Onunla ilgili bir şey söylemeyeceğim ama yanında şöyle bir tester vermişler. Calming Daily Cream. Denemek istiyorum. Centella varmış %46. %2'de niasinamid varmış. Burada da retinolümün günü cumartesi ve çarşamba olarak seçtim. 2 gününe başladım. Bakalım bu krem nasıl olacak? Sadece yüzümde şu an hiç böyle şey bu arada. Şöyle ama bu jel formunda, bu krem formunda değil bence. Yani ve bir dakika ışığı açacağım. Görüyor musunuz? Ya işte ben biraz bu ara cildim hani tabii iyi beslenmiyor ve su içmiyor da olabilirim. Böyle parlasın ve hani biraz nemli nemli dursun istiyorum ki benim cildim yağlıdır ama yani ne ara kuru olduk bilmiyorum kışın. Böyle biraz kalsın. Sonra bugün o güneş kremini değil de Emyüz'ü kullanacağım. Bu şekilde. Arkadaşlar şimdi ne yaptığımı inanamayacaksınız. Çayımı cezvede ısıttım. Çünkü şöyle çay <laughs> yapmıştım kendime. Ondan sonra bir anda banyoyu süpürmeye dalınca çayım soğumuş. Bakalım. <laughs> Bir tadı gitmiş sanki ama neyse, sıcak olsun ama nasıl bakın. Fokur fokur. Ben de şöyle saçımı maşaladım. Doğal dalga yaptım kendime. Saçım çünkü çok uzadı ve böyle sanki şekillendirmeyince, yani hiçbir şey yapmayınca güzel olmuyor gibi geldi bana. Şimdi şu kitaba başladım. Oje sürerken ve bayağıdan beri de oje sürmüyorum. Şöyle çok risk almayan bir renk <laughs> kullandım. Risksiz. Buna başladım. Nakano Eskici Dükkanı. Arkadaşlar <laughs> ben bu kitabı 100 liraya falan aldım galiba, hatırlamıyorum. Yani hani 100'den fazla değildi yani. Sonra neyse yani kargo bedava değil de Amazon'dan işte 5 kitap alınca mı ne %20 indirim, 10 indirim mi öyle bir şey. Yani şimdi sallamıyorum, öyle bir şey vardı. Neyse. Sonra burada işte 108 yazıyordu galiba. 108 TL. Yani Amazon'un fiyatı da bu olabilir bu arada. Ben de bunu böyle gayri ihtiyari hani oynuyordum bununla, hani ha 108'miş falan diye ve altından ne çıktı? 25 TL yazıyor. 25 TL yazıyor ve sonra şöyle oldum. Ya bu kaç yılında basılma ki acaba dedim. Ve bir baktım Ekim 2019. Yani bu kitaplar herhalde okunamıyor ya da o dönem çok popüler olmamış, satılamıyor. Çünkü Domingo yayınlarının, yani Japon bir kitap yani. Hani herhalde çok ünlü bir kitap. Ya bilmiyorum, hani çok emin de değilim. Belki de gerçekten ünlü bir yazar ve ünlü bir kitaptır yani. Hiromi Kawakami. Yani ama yani 25 liralık kitabı seneler sonra satıp 5 katına neredeyse, hadi 4 katı olsun, 4 katına sattılar. Yani işte Türkiye'de böyle olabiliyor tabii. Neyse yani bu kadar. Evde biraz kıyma vardı. Ama yine hepsini kullanamadım. Çok olmuştu neyse. Yani pişmiş kıyma bu arada. Geçen yemek yaparken işte ilk artık makarnayı böyle yapmayı deneyeceğim. İlk domates sosu, salça biraz, yağıyla domates sosunu şey yaptım. Sonra üstüne pişmiş kıymayı ekledim. Sonra şunu kullanacağım. Bu makarnayı kullanacağım yani. Ve sonra da bu makarnayı şimdi bunun üstüne ekleyeceğim. Sonra sıcak suyu ekleyeceğim. Öyle yapacağım bu sefer ve parmesanla parmesan.
Evet. Üstüne de parmesan. Bu parmesanları da şeyde yaptım. Termoda şöyle öğüttüm. Şu incelikte. Evet, gece gece öyle biraz şiir okumacalar yapacağım. Kim bağışlayacak beni? Bunu alalı yani bu kitap, ya tabii ki de bu kitabını bir eskiden biliyordum ve çok keyif alıyordum okumaktan. Fakat bende yoktu. Bunu herhalde birkaç ay önce aldım. Öyle hatırlıyorum. Bende Yol kitabı vardı. Öyle ve bu kitaptaki şiirlerini çok seviyordum. Ben de olsun istedim ondan. Gel, gel. Gel gidelim.
Evet, sigara içmeni azaltıyor. Mesela sigara içmek
Dönüş 2470 lira. Vize yok falan. Hani
Ay şunları da çıkarayım. İnşallah sesim gelir. Kargom geldi. Bayağıdan beri eve kargo gelmiyordu bu arada. Ne aldım? Yani bayağıdan beri cildime iyi gelen bir krem buldum. Reshlab'ın ben şey demiştim zaten, şeye başladım diye. Retinol serum şey gelmiş. Reshlab'ın zaten ben retinole başlamıştım. Şunlara. Ve yanına da tester gelmişti. Şunun testeri. Reshlab Cica Calming Daily Cream. <laughs> İnşallah doğru okuyorumdur. Bunu aldım. Bir de güneş kremi aldım. Yani bu kremi çok bayıldım. Yani cildime çok iyi geldi gerçekten. Yani Klairs'in Midnight Blue'yu seviyorum. Ama yani o tam yani bunun içerikleri benzer. Ama bunda squalen var. Sanırım ondan dolayı diye düşünüyorum. Şöyle. Aa, çok tatlı şu an. Bir de güneş kremim. Retinol kullandığım için bunun paketi açılmıştı bu arada. Bunda koruyucu şey yoktu. Neyse, bu kapağı şeymiş. Bu ikisi.
Sümeyye bizi buraya getirdi.
Evet arkadaşlar. Kadıköy'deki kahvaltı mekanımız 1-2. İlk defa geldik ama mekanımızı diyorum size.
Evet, ne yedik? Bir anlatır mısın?
Biz Merve Caprice, Crunch,
Keşke onları da çekebilseydik ama.
Kruvasanın arasında vlog. Vlog. Ay ben ünlü oldum galiba şu an.
Ama peanut butter yemeyeceğiz. Ben beğenmedim onu.
Bence cookie de fena değildi.
Bak benim arkadaşlarım ne güzel. Vloglarımda olmak istiyor yani. Tamam. Geliyorum. Yalnız geliyorum dedikten sonra gelmiyorum.
Kedi.
Baktım. Kedi. Öyle her kedi diyene bakmayın. Moda'ya Eslep açılmış ve benim haberim yok. Sümeyye kendine cookie falan almaya gitti. Flat white'ı acı buldu biraz. <laughs> Öyle. Hanımefendi. Hanımefendi bakar mısınız?
Buyurun hanımefendi. Ah, sizi ben bir yerden tanıyorum.
<laughs>
Merve.
Evet.
YouTube'da.
Evet. <laughs> Fotoğraf çekilmek ister misiniz diye soracağım.
Tabii ki.
Gel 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 gel. Gel ya korkma gel. Seveceğim gel. Hı? Gel. Yemek mi aradın gelsin?
Sen ne yapıyorsun? Vlog mu çekiyorsun? Aa, beni vlog çekiyormuş, haberim yok.
Artık unutmamaya çalışıyorum.
Şuraya çekeceğim.
Rümeysa eğlensin diye vlog çekiyorum. YouTube'da video yokmuş öyle dedi.
Evet ya, hep benden bahsediyor ama asla beni paylaşmıyor. Yorum da yapamıyorum. Resmen orada engellenmişim o kanalda.
Niye ki? Sen niye yorum yapamıyorsun?
Ne görselim var ne yorum atabiliyorum. Dedim ya sana, yorum atamıyorum orada ben.
Ama çok saçma.
Ben de anlamadım.
Acaba iPad'den izlediğin için mi? Evet, o fotoğrafların arka planını gösteriyorum şu an.
Aynen.
O fotoğraflar nasıl? O güzel çekiyor, odaklıyor.
Okay. Nice.
Ama video almıyorum.
Aa, çok
Güzel oluyor. Oha, çok tatlı. Çok beğendim. Aa, ben de çok beğendim. Hadi çekeyim bunu da. Hello. Hatta yakınlaştırayım bir tık.
Ama tüm manzarayı kapadım.
Ama arkada böyle bir manzara olduğunu şu an fark ettim. Bak çok güzelmiş.
Yapacaksın mesleğine aşık birisi.
Aşık bir insan değilim. Sadece para kazanmam gerekiyor.
Videoya mı geldim?